Zaten takımımız güzel bir ivme yakalan, ivme yakaladı. E, ve bugün de e, zorlu bir rakibi e, yenmeyi başardık. Tabii ki ilk olarak yine e, bu sezonun e, yıldızı olan taraftarımıza bir parantez açıp e, öyle devam etmek istiyorum. E, son e, belki altı yedi haftadır taraftarımızın yükselen performansı artık Kadıköy'ü gelinmesi gereken bir e, ortama çevirdi. E, bütün Fenerbahçelilerin e, buraya gelmesini ve bu ortamı yaşamalarını diliyorum. Gerçekten muhteşem e, bir ortam var. Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü, gücünü bir kez daha gördük. Olağanüstü bir ses, olağanüstü bir enerji ve her zaman söylediğim gibi onlar bizim on ikinci oyuncumuz. Bugün de taraftarımız tam anlamıyla bir rezital yaptı. Takımımızı başından sonuna kadar destekledi. Gol yiyoruz, destek artıyor. Kadıköy'de güzel şeyler oluyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bu açıdan çok mutluyum. Kasımpaşa takımını tebrik ediyorum. Oyuncularımızı gönülden tebrik ediyorum. E, Ayrıca Fenerbahçe camiasını e, tebrik ediyorum. Çünkü biliyorsunuz e, Türkiye'deki en büyük spor kulübü olduğumuz gibi dünyanın da en büyük spor kulübüyüz. E, Basketbolda Türkiye Kupası'nı kazanan basketbollu kardeşlerimizi gönülden tebrik ediyoruz. E, Helal olsun diyoruz. Atletizmde, olimpik branşlardaki başarımızdan dolayı atletlerimize buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Fenerbahçeli olmak kolay değil. Çünkü sabah başlıyorsunuz bir branştan, akşam öbür branşa kadar seyrediyorsunuz, seyrediyorsunuz, bitmiyor. Biz bu ayrıcalığı yaşıyoruz. Gururluyum bu açıdan da. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki kulübümüzü futbolda bu ivmemizle beraber iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz ama öbür branşlarda dikkat ederseniz Türkiye'de çok farklıyız. Çok öndeyiz. Bu bize ayrı bir gurur veriyor. Onun dışında kadro derinliğimiz için bugün çok mutluyum. sekiz tane oyuncumuz eksikti arkadaşlar. sekiz oyuncumuzun eksik olduğu bir maça çıktık. Kulübeyi şu anda saysam herhalde ilk on bir oynamayacakları takım çok az var. Öyle bir kulübe var halen de. Bu da gerçekten doğru yatırımlar yaptığımızı bize gösteriyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. sekiz eksikte Fenerbahçe kulübesine bir bakarsanız Fenerbahçe'nin kadro derinliğini görürsünüz ki gurur duyuyoruz. Bütün oyuncularımızla gurur duyuyoruz. Kenarda bekleyen oyuncularımızın gol sevinçlerini gördüğüm zaman gerçekten duygulanıyorum. Tam bir Fenerbahçe ailesi olarak kenetlendik. Her zaman dediğim gibi geliyoruz ve inşallah bu serimizde devam eder. Bence maçta hakemlik bir konu yoktu. Konuşmamıza gerek yok. Yani hakemlik bir tartışma olmadı, bir şey olmadı. O yüzden hani hakemlik bir pozisyon olmadı. Hakem konusunu konuşmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum bu maç özelinde. Derbi için zaten başkanımız bu konuda gerekli açıklamayı yaptı biliyorsunuz. Ama onun üzerine benim söyleyeceğim şu olabilir.
Rakip takımdan da e, Sayın İbrahim Hatipoğlu e, yabancı hakem konusunda e, sıcak baktıklarını söylemişti biliyorsunuz. E, Okan Buruk da teknik direktör bu konuda yabancı hakem konusunda sorun olmadığını e, söylemişti.
Maruf Güneş açıklama yapmıştı.
E, evet, Maruf Güneş'ten de bir açıklama gelmişti. Aynı şekilde yani e, rakip takım şimdi sıcak bakıyoruz diyor. E, biz de sıcak bakıyoruz. Bundan sonra e, tabii ki e, takdir federasyonumuzundur. E, Futbol Federasyonu bu konuyu değerlendirecek. E, onlar doğru karar verecek diye düşünüyorum. Yani e, sonuçta biz bu konuda fikrimizi söyledik. Galatasaray cephesi de evet sıcak bakıyoruz. E, yabancı hakem fark etmez. E, hakemin iyisi olsun dedi. Federasyonumuzun en iyi hakemleri getirecek gücü zaten var. E, dünyanın en önemli hakemlerinden e, bir grup gelip burada çok güzel bir şekilde maçı yönetebilir. Her zaman söylediğimiz gibi adalet istiyoruz. Adaleti de şu anda hani dünyanın en iyi hakemlerinin daha iyi sağlayacağını düşündüğümüz için başkanımızın zaten demeçlerini biliyorsunuz. Bu konuya bakış açımız belli. Bu şu anın sorusu değil bence. Yani inşallah bu konuda önce kararlar alınsın, ondan sonrasına bırakalım. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Zaten takımımız güzel bir ivme yakalan, ivme yakaladı ve bugün de zorlu bir rakibi yenmeyi başardık. Tabii ki ilk olarak yine bu sezonun yıldızı olan taraftarımıza bir parantez açıp öyle devam etmek istiyorum. Son belki altı yedi haftadır taraftarımızın yükselen performansı artık Kadıköy'ü gelinmesi gereken bir ortama çevirdi. Bütün Fenerbahçelerin buraya gelmesini ve bu ortamı yaşamalarını diliyorum. Gerçekten muhteşem bir ortam var. Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü, gücünü bir kez daha gördük. Olağanüstü bir ses, olağanüstü bir enerji ve her zaman söylediğim gibi onlar bizim on ikinci oyuncumuz. Bugün de taraftarımız tam anlamıyla bir rezital yaptı. Takımımızı başından sonuna kadar destekledi. Gol yiyoruz, destek artıyor.
Kadıköy'de güzel şeyler oluyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bu açıdan çok mutluyum. Kasımpaşa takımını tebrik ediyorum. Oyuncularımızı gönülden tebrik ediyorum. E, ayrıca Fenerbahçe camiasını e, tebrik ediyorum. Çünkü biliyorsunuz e, Türkiye'deki e, en büyük spor kulübü olduğumuz gibi dünyanın da en büyük spor kulübümüz. E, basketbolda Türkiye Kupası'nı kazanan basketbollu kardeşlerimizi gönülden tebrik ediyoruz. E, helal olsun diyoruz. Atletizmde, olimpik branşlardaki e, başarımızdan dolayı e, atletlerimize buradan sevgilerimizi yolluyoruz. E, Fenerbahçeli olmak kolay değil. Çünkü e, sabah başlıyorsunuz bir branştan, akşam öbür branşa kadar e, seyrediyorsunuz, seyrediyorsunuz, bitmiyor. E, biz e, bu ayrıcalığı yaşıyoruz. E, gururluyum bu açıdan da. E, başkanımıza e, teşekkür ediyorum. E, tabii ki kulübümüzü e, futbolda e, bu ivmemizle beraber iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz ama öbür branşlarda e, dikkat ederseniz Türkiye'de çok farklıyız. E, çok öndeyiz. Bu bize ayrı bir gurur veriyor. Onun dışında kadro derinliğimiz için bugün çok mutluyum. sekiz tane oyuncumuz eksikti arkadaşlar. sekiz oyuncumuzun eksik olduğu bir maça çıktık. Kulübeyi şu anda saysam herhalde ilk on bir oynamayacakları takım çok az var. Öyle bir kulübe var halen de. Bu da gerçekten doğru yatırımlar yaptığımızı bize gösteriyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. sekiz eksikte Fenerbahçe kulübesine bir bakarsanız Fenerbahçe'nin kadro derinliğini görürsünüz ki gurur duyuyoruz. Bütün oyuncularımızla gurur duyuyoruz. Kenarda bekleyen oyuncularımızın gol sevinçlerini gördüğüm zaman gerçekten duygulanıyorum. Tam bir Fenerbahçe ailesi olarak kenetlendik. Her zaman dediğim gibi geliyoruz ve inşallah bu serimiz de devam eder. Bence maçta hakemlik bir konu yoktu. Konuşmamıza gerek yok. Yani hakemlik bir tartışma olmadı, bir şey olmadı. O yüzden hani hakemlik bir pozisyon olmadı. Hakem konusunu konuşmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum bu maç özelinde.
Hı hı.
Derbi için zaten başkanımız bu konuda gerekli açıklamayı yaptı biliyorsunuz. Ama onun üzerine benim söyleyeceğim şu olabilir. Rakip takımından da e, Sayın İbrahim Hatipoğlu e, yabancı hakem konusunda e, sıcak baktıklarını söylemişti biliyorsunuz. E, Okan Buruk da teknik direktör bu konuda yabancı hakem konusunda sorun olmadığını e, söylemişti.
Maruf Güneş açıklama yapmıştı.
Evet, Maruf Güneş'ten de bir açıklama gelmişti. Aynı şekilde yani e, rakip takım şimdi sıcak bakıyoruz diyor. E, biz de sıcak bakıyoruz. Bundan sonra e, tabii ki e, takdir federasyonumuzundur. E, Futbol Federasyonu bu konuyu değerlendirecek. E, onlar doğru karar verecek diye düşünüyorum. Yani e, sonuçta biz bu konuda fikrimizi söyledik.
Galatasaray cephesi de evet sıcak bakıyoruz. E, yabancı hakem fark etmez. E, hakemin iyisi olsun dedi. Federasyonumuzun en iyi hakemleri getirecek gücü zaten var. E, dünyanın en önemli hakemlerinden e, bir grup gelip burada çok güzel bir şekilde maçı yönetebilir. Her zaman söylediğimiz gibi adalet istiyoruz. Adaleti de şu anda hani dünyanın en iyi hakemlerinin daha iyi sağlayacağını düşündüğümüz için başkanımızın zaten demeçlerini biliyorsunuz. Bu konuya bakış açımız belli. Bu şu anın sorusu değil bence. Yani inşallah bu konuda önce kararlar alınsın, ondan sonrasına bırakalım. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.